Evet, herkese kolay gelsin. Şöyle bir aletimiz var. J B L ses bombası. Şöyle arızası. Bunu da bu arada bir tane arkadaşımız getirdi tamirata. Şöyle. Gördüğünüz gibi şarj giriş yeri, micro U S B kopup içine kaçmış. Yani içinde şu anda malzeme. Bunu biraz sökmesi sıkıntılıdır. Yani uğraştırıcı bir iş bu. İçindeki kartın da, elektronik kartın da, e, yolları çok hassastır. Mikroskop altında yapılması daha uygundur. Tamiratını yapacağız. Ondan sonra testini yaparız. Herkese iyi günler. Evet, aletimizi kılıfından çıkarttık. Şöyle parçalar da burada. Parça içine düşmüş. Şöyle parçayı gösterelim. Parçanın yeri de tam şurası. Şimdi bunu toparlayacağız. Bir de sağlamlaştıracağız burayı. Tekrardan böyle bir arıza olmasın diye. Şu alet bu. Ee, kartı da bu. Yani çok büyük olması içerisinde büyük bir parça olacağı anlamına gelmiyor. Tamiratını yapalım. Daha sonra testini yapalım. Bunu da kendiniz açmaya çalışırsanız arkadaşlar çok fazla tırnak var. Daha önce açmadıysanız muhakkak kırarsınız. Dikkatli şekilde açın, görüyorsunuz vida yerlerini. Dış kasasını ve sapını, e, ayırıyorsunuz. Daha sonra karta ulaşıyorsunuz. Herkese iyi günler. Evet, parçayı gördüğünüz gibi yeni bir tane soket takıyoruz. Çok hassas e, işlem. Çok saçma sapan bir yerden kopmuş. Evet, tamirat devam ediyor.
Bunun neyi varmış? Bunun parçası mı?
Bilmem ki bu dünya.